O zamandan hatırımda kalan özellikle bir husus var. Bütün arkadaşlarla kendisinden nasihat istediğimizde Sabuni hocamız hususen bir ayeti kerime üzerinde çok durdu. Ve tabii ki onlar ayetlerle amel ettiği için, ansamimil kalp söylediği için gerçekten tesir ediyor amel edilen meseleler. Belki bir başkası aynı sözü söyleyebilir ama söz söyleyen kişinin samimiyetine göre tesir ediyor muhatabına. O zaman hepimizin bildiği ayeti celleyi okudu. Birkaç kez vurgulayarak okudu. Estaizu billah ve la temutunne illa ve entum muslimun. Yani Cenab-ı Hak bu ayeti kerimede sakın ha aman ha ölmeyin, sadece ve sadece mümin olarak, Müslümanlar olarak ölün buyuruyor. Yani orada imanlı gitme, imanımızı kurtarabilme vurgusu yapmıştı bu ayet üzerinden. Bu ayet halen benim üzerimde onu okuduğum zaman da farklı bir tesir oluşturuyor hocamızın vurgusu sayesinde. Ve ne zaman bu ayeti okusam mutlaka hocamız aklıma gelir. Onun o vurgusu aklıma gelir. Ve hakikaten imanımızı kurtarmayla ilgili vermemiz gereken mücadele noktasında bende müthiş bir vaaz tesiri bıraktı bu. Böyle bir şeyimiz vardı Muhammed Ali Sabuni hocamızla.
كلنا يقرأ في كتاب الله عز وجل هذه الآية: ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. هل فهمتم معناها؟ هل عرفتم ماذا يريد الله منا؟ ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. معناها الحقيقي: تمسكوا بالإسلام حتى يأتيكم الموت فتموتون مسلمين.
Hepimiz, hepiniz okuruz Kur'an-ı Kerim'de buyuruluyor ki sizler ölmeyin, ancak Müslüman olarak ölün. Ancak Müslüman olarak ölün demek ne demektir hiç düşündünüz mü? Evet, ancak Müslüman olarak ölün demek, yani ruhunuzu Rahman'a teslim ettiğiniz zaman bu inanç üzere, bu din üzere, bu iman üzere vefat edin. Anlamı budur. Bunu iyi düşünmemiz gerekiyor.